Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Amerika'da başkanlar ya da kuklalar. Rasim Özdenören. Kuklayı değil kuklacıyı hedef al diyenlerin sözüne ben de katılıyorum. Oynanan oyunu beğenmeyen, kuklalara laf atmaktan vazgeçip kuklaların iplerini parmaklarında tutan kuklacıyı hedef almalı. Fakat bunu yapmak o kadar da kolay değil. Çünkü kuklacıları oynatan kuklacı her zaman göz önünde bulunmaz. Kimi zaman kuklacı diye görünenlere laf atmaya kalkıştığınızda garip durumlarla karşılaşmak da mukadder. Sizin kuklacı sandığınız kimse bakarsanız başka bir kuklacının kuklası olarak karşınıza çıkabilir. Gizli anayasaların, gizli yöneticilerin varlığından bahsedilen bir ülkede ortada görünen kuklacıların da bir kuklacısının bulunduğuna inanmak doğal görünüyor. Görünen kuklacıya hitap etmek ve ona muhatap olmak kolay ama görünmeyen bir kuklacıya nasıl muhatap olunabilir? Bu durumda seyirciye kalan seçenek içine sindirmese de parasını ödeyip duhul ettiği tiyatro salonunu terk etmek olabilir, yapabilirse. Kuklalara ateş etmek boşuna. Görünen kuklacıya bağırıp çağırmak da boşuna. Görünmeyen kuklacıya ne denebilir ve o nasıl yola getirilebilir? Aslında tuzağı hazırlayan görünmeyen kuklacıdır. Seyirciye düşen tek seçenek tiyatro salonunu terk etmese de görünmeyen kuklacının bir yerlerden şöyle seslendiği işitilir. Yo, o kadar kolay değil. Buraya girmek senin elinde ama dışarı çıkmak benim müsaademe bağlı. Böylece ne dışarıya çıkabilir ne de içeride rahat edebilir. Kuklacı gibi görünmekle birlikte gerçek kuklacının kuklası olan kuklacılar acaba bu durumdan memnun mudur? Bence böyle bir soru yersizdir. Görünmeyen kuklacının kuklası olarak sahneye çıkmış olan bir kuklacı, başkasının kuklası olduğunu zamanla fark eder. Buradaki kukla-kuklacı ilişkisi farklı bir düzlemde cereyan eder. Sahnedeki kuklaların ipini tutan sahte kuklacı yalnızca bir kuklacı rolünü taklit ettiğini elbette öğrenir. Ve de kukla olmanın kendine mahsus bir iradesi olamayacağının, bir kuklanın iradesinin kuklacıya bağlı bulunduğunun fena halde bilincine varır. İyi de böyle kuklacı gibi görünüp de kukla olarak ortaya çıkmaya insanlık haysiyeti elverişli midir diye sorarsanız bu sorunun cevabı benim dağarcığımda mevcut değil. Bulabilirseniz bu soruyu kuklacı rolündeki kuklaya sormalısınız. Gerçek kuklacının iradesine göre hareket eden iki kukladan birinin ötekinden fazla bir iradesi olduğu düşünülebilir mi? Not: üç Kasım seçimlerinde Trump'ın yeniden seçilmesini bekliyorum. A B D seçim teamülüne göre istisnaları olsa da başkanlar iki dönem seçiliyor, teamülün bozulması büyük sürpriz olur. iki. Görünmeyen asal kuklacı yumurtaların hepsini asla bir sepete koymaz. üç. Hangisi seçilirse seçilsin, A B D'nin iç ve dış politikası temelde aynı kalır. Aynı icraatı başkanlardan biri gülümseyen bir yüzle, öteki asık suratla götürür. Fark bu kadardır. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Rasim Özdenören.